Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle benim hesabım niye takip edilmiyor dediğiniz olduğunu düşünüyorum. Hani bu tür şeyler diyorsunuz. İşletmeniz olabilir, kendi hesabınız olabilir, onu büyütmeye çalışıyor olabilirsiniz. Evet, bu soruyu ele alacağız. Neden sizi takip etmiyorlar? İşte bu soruyu bu videoda kısa bir şekilde anlatacağım. Merak etmeyin, 10 dakikadan daha az olacağını düşünüyorum. Şimdi gelin videomuza başlayalım. Öncelikle hemen kendi kanalımda tanıtımımı yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teknoloji, tasarım ve sosyal medya ile ilgili sizlere faydalı bilgiler vermekteyim. Onun için bu tür videoları kaçırmamak için abone olup ve zil butonunu açarsanız yeni videolardan haberdar olmuş olacaksınız. Ve mutlaka aklınızda soru varsa, ya şunu ben bilmiyorum dediğinizde mutlaka yorumlara yazın. Ben de onlarla ilgili, benim de ilgimi çektiği an ben de onlarla ilgili video yapacağım. Şimdi gelin bu videoyu başlatalım. Şimdi gelelim sizin niye hesabınızı takip etmediklerine. Neden benim hesabımı takip etmiyorlar? Neden ben o kadar çok içerik yapıyorum? Neden beni takip etmiyorlar? Niye? Şimdi ben size A firması, B firması, C firması gibi örnekler vereceğim. Siz kendiniz bunu kafanızda oturtmaya çalışacaksınız ama ben zaten kolayca anlatacağım. Şimdi bir hesap kurdunuz ve bu hesabın aslında bu e-ticaret hesabı olabilir. Kendiniz bir şeyler yapıyorsunuz sosyal medyada. Bunu takip etmesini isteyebilirsiniz. Şimdi öncelikle birinci soru. Beni niçin takip edecekler? Asıl soru bu ilk başta. Ben bir ürün satıyorumdur ve bunun ürün pazarlamasını girecek şekilde pazarlamam lazım. Yani ürün fotoğrafları çekebilmem lazım. Bu platformlar da hani bu Facebook olur, Twitter olur, Instagram olur. Bütün dijital platformlarınızı kafanızda tutun. Twitch bile olur. Şimdi ürün pazarlamada tabii Twitch biraz değişik olur ama o değil. Yani amacım toplu bir şekilde bu olayı tamamen aklınızda çözmek. Şimdi sizin bir Instagram hesabınız var ya da Facebook, artık ne varsa. Siz bir ürün pazarlayacaksınız ve aslında sormanız gereken soruyu söyledim. Neden beni takip edecekler? Şimdi siz eğer neden beni takip edecekleri bir soru bulamıyorsanız, yani çözüm bulamıyorsanız, çözüm tek şuysa eğer yine beni takip edecekler çünkü ben ürün yapıyorum. Bu öyle değil. Öyle olsaydı direkt insanlar dekube bir resim alır, sürekli onu pazarlar ve biterdi iş. Böyle olunca fark edeceksiniz ki bu ne ya, böyle beyaz arka planı temizlenmiş ürünler, bunu sürekli paylaşıyor. Siz bunu takip eder misiniz? Kendinize de sorun.
Takip etmezsiniz. Çünkü size bir belki orada alışveriş yaparsınız ama bir kere yaparsınız, iki defa yaparsınız. Sonra onu takip etmekten çıkarsınız. Çünkü siz aslında geçici bir sorunu çözmüş olacaksınız. Şimdi gelelim başka bir soruna. O konuda insanları etkileyebilip yani onlara faydalı bir şeyler paylaştığınızda, onlarla samimiyetinizi kuracak bir paylaşım yaptığınızda, en azından faydalı bir şeyler yaptığınızda insanlar onun için sizi takip edecek. Şimdi örnek veriyorum, büyük firmalara bakın. Adidas, Starbucks, bunlar niye böyle daha basit, direkt tek ürünü de çekebilirlerdi, o kadar kazanıyorlar. Ama farklı farklı, daha samimiyete yakın fotoğraflar. Spora mesela Adidas sporda yapan bir kişiyi çekiyor ki direkt ürünü evet görüyoruz ama bir ürün yerleştirmede görüyoruz. Ya da sporu mesela Adidas'ta sporla ilgili bilgiler veriyor. Bu korona zamanı çok önemli bir şey. Bunu değerlendiriyor. Hani spor yapmak, bununla ilgili işte 5 farklı hareket gösterip bunlarla etkileşim sağlıyor ki insanları o konuda etkileyip evet sporla ilgileniyorsa, benim de firmam sporla ilgileniyorsa ve sporla ürünler yapıyorsam ve sporla ilgili faydalı içerikler yapayım, insanlar beni takip etsin diyor. Fark ettiniz mi? İnsanları etkilemek ve insanlara bir şey vermek. İnsanlara bir şey verdikçe geri alacaksınız. Ha, olumlu olumsuz bunları da söyleyeyim. Sosyal medyalarda genellikle hani çoğunlukta da oluyor. Olumsuz yorumlar alabilirsiniz. Bu insanların yorumları, bunları çok da takmamak lazım. Ama dediğim gibi bu kendi kanalınız olabilir. Kendi kanalınızdan da örnek vereyim. Şimdi mesela bir Instagrammer olmak istiyorsunuz. Yani Instagram'da fenomen olmak istiyorsunuz. İnsanlara ne fayda vermeniz gerekiyor? Yani bir fayda vermeniz lazım ki insanlar sizi çeksin. Örnek veriyorum. Sizin elinizde ne var? Elinizde dediğim yetenekleriniz ne var? Yeteneklerinizle ilgili içerikler yapın. Onlarla ilgili içerikler yapın. Ya da giyinmeyi seviyorsunuzdur ya da moda ile ilgileniyorsunuzdur. Moda ile ilgili ufak tefek şeyler, püf noktalar verin. İşte 3 adımda şöyle, 4 adımda böyle. Bu tür şeyler çok kullanılıyor. Haberlerde öyle. İşte birçok yerde aslında karşılaşıyoruz aslında ama işletme hesaplarında ya da kendi hesabımızı büyütmeye kalktığımızda bu tür şeyleri unutuyoruz. Şimdi bu tür hesapların insanlara bir şeyler verip bir şeyler aldığını göreceksiniz hep. Eğer bunu yapıyorsanız ve içeriklerinizi istikrarlı bir şekilde yapıyorsanız o zaman sıkıntı kalmıyor. O zaman mutlaka ve mutlaka en azından ilk adımı tamamlamış oluyorsunuz. İşte insanlar, yani takipçilerimiz Bizi niye takip ettiğini anlayacak ve onun için sürekli takip edecek. Mutlaka şunu söyleyeyim. Sizin yapmanız gereken şey insanlara bir şey vermeniz ve bunlardan geri almanız. Yani otomatik olarak geri alınıyor zaten. Bu eğlence kanallarında da burada hemen değineyim. Eğlence kanallarında insanlar bir şeyler veriyor. Ne veriyor? İnsanlara gülmeyi, onları eğlendirmeyi, o stresli hayatlarından kurtarmayı gösteriyor. İşte eğlence kanallarının çoğunlukla olması da birçok kişinin o stresli ortamdan kurtulmasına yol açıyor ve bundan dolayı daha çok da izleniyor. Eğitim kanallarında bu farklıdır ama eğitim kanallarında ihtiyacı olan sürekli izler. Eğlence kanalında eğer o gün stresliyse, o ilgili içerikse onu izler. Evet, dediğim gibi eğer sizlerin takipçilerinizin artmasını istiyorsanız mutlaka bir şeyleri vermeniz lazım. Bir şeylerden fayda vermeniz lazım ki sizleri takip etsin. Umarım bu video faydalı olmuştur. Aklınızda sorular varsa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.